Warschau, Eier.
Mann auf Brücke!
Das Oberkommando der Wehrmacht gibt bekannt.
Alarm! Klar bei Lüftung! Alle mal voraus! Hopp, hopp, geh mal, geh mal! Lassen Sie da hinten die Schlafzug, du ist in der Königs der Diesel! Hopp, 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 hopp!
Mach, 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 mach! Komm, komm, komm! Schneller, schneller, los, weiter, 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 geht schon, weiter, weiter, weiter!
Ich werde ich beide machen, dass euch das Wasser im Arsch kocht! Das ist gleich wie der Hase läuft, das ist Alarm! Ihr seid ja nicht auf dem Vergnügungsabfahrt! Ihr habt doch die Weiber was?
Merhaba, hoş geldiniz. Kalp krizinin belirtileri, belki biliyorsunuz bu konuyu. Ama benim de videolarım var, kanalımda onlara bir bakabilirsiniz. Ama bu videonun asıl konusu erken belirtiler. Yani bir ay içerisinde, bir yıl içerisinde acaba hangi belirtiler ortaya çıkarsa biz kalp krizinden şüphelenmeliyiz. Peki bunları nereden öğrendik? Bunları yapılmış çalışmalardan öğrendik. Özellikle Norveç'te ve Amerika'da yapılmış olan çalışmalarda kalp krizi geçiren 75 yaşın altındaki erkeklere sormuşlar. Sizin daha önceden şikayetiniz var mıydı? Ne kadar süredir devam ediyor? Ve hakikaten görülmüş ki bir yıla yakın sürede birazdan bahsedeceğim belirtileri bu kişiler görmüşler ve önemsememişler ve sonuçta kalp krizi geçirmişler. Ve unutmayın, kalp krizi geçirip hayatta kalmışlar. Bu tür şikayetleri olsa bile kalp krizi geçirdikten sonra hayatını kaybeden kişiler olduğunda lütfen unutmayın. Sizi hemen korkutmak istemiyorum. Yani bu şikayetleriniz var diye paldır küldür bende kalp damar hastalığı var, kriz geçiyorum, bu tür şeyler aklınıza gelmesin. Göğüs ağrısı ve kalp damar hastalığı ile ilgili olan bilgileri bir kenara koyalım. Bu tamamıyla uyarı. Özellikle sevdiğiniz yakınlarınızı da doktora kontrole gitmeleri konusunda teşvik etmeniz için hazırladım. Peki sıralayalım bakalım. İlk sırada ne var? İlk sırada yorgunluk var. %63 oranında bir yorgunluk durumuyla karşı karşıyayız. Yani kişiler daha önce normal aktivitelerini yaparken yorgunluk hissetmiyorlar. Zaman içerisinde aynı şeyleri yaparken yavaş yavaş yorulmaya başlıyorlar. Burada size 45 yaşında bir mobilya ustasından bahsedeceğim. Bu mobilya ustası fiziksel olarak çalışıyor, aşikar. Fakat sonra bakıyor ki günlük işlerini yaparken yorgunluk hissetmeye başlıyor. Bir türlü açıklayamıyor bunu. Diyor ki ben Ramazan'dayım, oruçluyum, herhalde o yüzden oluyor. Sonra Ramazan bitiyor, bayram oluyor. Bayram geçiyor. Gene herhangi bir düzelme yok. Doktora da gitmiyor, yakınlarına da bir şey söylemiyor. Çalışma arkadaşlarına da bir şey söylemiyor çünkü onlardan geri kalacağı için korkuyor. Onlara yük olacağından endişeleniyor. Hatta işini kaybetmekten endişeleniyor. Bu da son derece normal ve sık karşılaştığımız bir durum. Çünkü genellikle kalp damar hastalıkları böyle ince, titiz düşünen, Kendisinden çok başkalarına değer veren hassas insanlarda görülüyor. Böyle geniş, gayet rahat olan kişilerde daha az görülür. Hatta bu kalp krizi geçiren öyle insanlar vardır ki benim hastalarım ne taksiye biner ne ambulans çağırır, dolmuşla göğüs ağrısıyla beraber gelip kalp krizi geçirdiği tespit edilen hastalarımız vardır. Ama bu hassas mobilya ustası böyle birisi değil. Ve sonuçta o da şöyle bir şey yapmaya başlıyor. Çok geri kalmamak için sabahları erkenden işe gidiyor ki biraz iş yapayım onlardan geri kalmayayım diye. Ve erkenden işe başladığı zaman birdenbire bu yorgunluk giderek ağırlaşıyor. Ve birdenbire bir göğüs ağrısına dönüşüyor. Kımıldayacak hali kalmıyor. Hemen orada çalıştığı mobilyanın üzerine oturmak zorunda kalıyor. Ve orada bekliyor. Hatta öyle bir korku oluyor ki herhalde geç gelirlerse ben burada herhalde öleceğim diye. Bu da bu tür göğüs ağrılarında, kalp krizi göğüs ağrılarındaki en önemli belirtilerden bir tanesidir. Yani öyle bir ağrı olur ki size ya benim durumum kritik herhalde ben gideceğim diye düşünür. Yani ciddi bir ölüm korkusu olur. Fakat Allah'tan arkadaşları geliyorlar ve kendisini o durumda bulunca hemen iş yerinin arabasıyla beraber onu hastaneye getiriyor. Hastaneye geliyor, acile giriyor, sedyeye girer, yatar yatmaz kalbi duruyor. Hemen kalp masajına başlıyorlar. Kalp masajıyla kalbi bir parça çalışıyor, tekrar duruyor. Sonra çalışıyor, elektriki bir takım problemler ortaya çıkıyor, yani aritmi ortaya çıkıyor ve elektroşok uygulanıyor. Defalarca elektroşok uygulanıyor. O kadar çok elektroşok uygulanıyor ki sonuçta bu uygulanan pedalların izleri göğsünde çıkıyor ve hatta yanıyor, jellere rağmen yanıyor. O yanık kokusunu bile herkes gayet iyi bilir. Ve sonuçta dönüyor çok şükür ki. Hemen anjiyo alınıyor ve anjiyoda kalpteki sağ ana damarında bir tıkanıklık olduğu saptanıyor. Oraya bir stent konuluyor ama diğer damarlarında da önemli problemler var. Ameliyat kararı alınıyor ama çok sevindirici bir hadise var. Beyin hasarı olmamış. Ve ameliyat oldu ve sağlığına kavuştu, geri döndü. İşine şu anda çalışmaya devam ediyor. 2. Omuz ve sırt ağrısı. Özellikle sol omuzda ve sırta doğru dönen ağrılarda erken belirti, uyarı belirtisi olarak kabul edilmiş durumda. Buradaki öykümüzün kahramanı ise 50 yaşında bir taksi şoförü. Atatürk Havalimanı'nda çalışıyor. Mevsim kış. Sol omzunda ve sırtında ağrı duyuyor. Diyor ki herhalde bu soldan pencereden gelen soğuktan etkileniyor, ondan oluyor. Onun üzerine bunu pek önemsemiyor. Fakat bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor, hala sol omzunda ve sırtında donuk da olsa bir ağrı var. Fizik tedavi doktoruna gidiyor. Fizik tedavi doktoru ilaç veriyor. Fizik tedavi uyguluyor. Hala geçmiyor. Hatta öyle bir durum oluyor ki kendisi sıcak su torbaları alıyor. Bu sıcak su torbalarını arabanın içerisinde omzuna koyuyor. Hatta koltuğun arkasına koyuyor. O sıcaklıkla sırt ağrısının geçeceğini düşünüyor.
Ve maalesef geçmiyor. Yaz oluyor. Bir gün sabah erken saatlerde bir müşterisinin bavullarını bagaja taşırken orada şiddetli bir göğüs ağrısı oluyor. Bu omuz ve sırt ağrısı göğüs ağrısına dönüşüyor ve orada soğuk soğuk terliyor. Hemen bavulları bırakıyor. Oraya yere yığılıyor. Arkadaşlar hemen havalimanının ambulansıyla hastaneye getiriyorlar ve hastanede görülüyor ki kalbindeki önemli damarlardan bir tanesi sol ana damarı neredeyse tamamen tıkanmış durumda, kopacak durumda ve acil ameliyat kararı alınıyor ve o gece ameliyat oluyor ve sağlığına kavuşuyor. 3. Göğüs ağrısı %48 oranında. Bakın kalp kriziyle kalp damar tıkanıklığıyla eşdeğer olarak kabul edilen göğüs ağrısı bile %48 oranında görülüyor. Bu da erken belirtilerin ne kadar farklılaştığının bir göstergesi. Göğüs ağrısı ile ilgili anlatacağım konu size bir lise öğretmeni. 60 yaşlarında ve öğleden sonraki derslerde bir göğüs ağrısı görüyor. Bu göğüs ağrısı donuk bir şekilde sol tarafından başlıyor. Hafif sağa doğru ve boğaza doğru, çeneye doğru geliyor ve sonra tekrar geri geliyor ve kayboluyor. O da diyor ki herhalde yorgunluktan, üşütmeden vesaireden bunu önemsemiyor. Ama yakınlarına bahsediyor. Diyor ki ya benim böyle bir ağrım oluyor. Onlar diyorlar ki ya doktora git. O da diyor ki ya şu eğitim yılı bitsin öyle doktora gideyim. Eğitim yılı bitiyor. Diyorlar ki doktora git. O da diyor ki ya şimdi bir şey çıkar vesaire bir şey olur. Tatilimizden oluruz. En iyisi biz tatile memlekete gidelim. Ondan sonra dönüşte. Ve sonuçta tatile memlekete gitmek için bilet alıyorlar. Otogarda otobüs beklerken bu göğüs ağrısı şiddetleniyor. Soğuk terlemeyle beraber bir bulantı ve kusma meydana geliyor. Hemen yakınları geliyorlar, alıyorlar kendisini, ambulans çağırıyorlar. Hastaneye geliyor, anjiyo yapılıyor. Gene sağdaki damarında ciddi bir darlık var ve stent oluyor ve sağlığına kavuşuyor. 4. Kol ağrısı. %38 oranında kalp krizi geçirenlerde bir yıl içerisinde bu tarz bir şikayet ortaya çıkmış. 50 yaşında esnaf 4. katta oturuyor ve maalesef asansör yok. Onun için iş dönüşü 4 kat merdiveni çıkıp eve geliyor. Ve sonra diyor ki benim kolum ağrıyor. Normalde dükkandayken herhangi bir şekilde sol kolumda bir ağrı yoktu. Ama buraya geldim, merdiveni çıktım. Ondan sonra eve geldim, kolumda ağrı oldu. Bu da önemli bulgulardan bir tanesi. Çünkü bir şikayet özellikle eforla ilgiliyse, yani hareketle ortaya çıkıyorsa ve devam ediyorsa, dinlenince geçiyorsa bunun kalple ilgili olma şansı oldukça yüksek. Bir diğer önemli konu şu, bu göğüs kol ağrısı bir şekilde sağ kol, sol kol olarak karşılaştırdığınız zaman tabii ki sol koldaki kalple aynı yerden sinirler geldiğinden dolayı kalbi aslında taklit etmektedir. Yani bu göğüs ağrısı olması gerekirken sol kolda bir ağrı olmaktadır. Çünkü beyin iki taraftan gelen sinyali ayırt edememektedir.
Ve yakınları da diyorlar ki kendisine, bu esnafa, ya diyorlar bu sol kol ağrısı kalple ilgili olabilir. Seni doktora götürelim. O da diyor ki hayır, gerek yok. İşte evdeki kremleri falan sürüyor, işte sıcak su tutuyor vesaire. Bu 3-4 ay kadar devam ediyor. Ama devamlı şikayet ediyor. Benim kolum ağrıyor, benim kolum ağrıyor. Dükkanındaki insanlara şikayet ediyor, arkadaşlarına şikayet ediyor, evdekilere şikayet ediyor ama doktora gitmiyor. Ve sonuçta bir akşam yemeğinden sonra bu kol ağrısı giderek şiddetleniyor, göğsüne doğru geliyor ve orada masada bayılıyor. Ve ambulansı çağırıyorlar, ambulans geliyor, sağlık personeli müdahale ediyor ama maalesef kalbi durmuş ve çalıştıramıyorlar. Orada da hayatını kaybediyor. Demek ki bir kol ağrısı bile insanın hayatını kaybetmesine sebep olabilecek kalp damar tıkanıklığının belirtisi olabilir. Beşinci sırada ise nefes darlığı geliyor. Nefes darlığı yaklaşık %33 oranında görülüyor. Buradaki konumuzun kahramanı ise bir elektrik teknisyeni, 50 yaşında. Büyük bir inşaatın elektrik tesisatını döşüyor. Bunu döşerken de merdivene çıkmak zorunda kalıyor. Çünkü çoğu yerde asansöre gerek duymuyor. Asansörde biliyorsunuz yük asansörü olduğundan dolayı her zaman meşgul. Onun için mecburen onlar işlerini yürüyerek yapıyorlar. Ve sonra diyor ki ya ben bir nefes darlığım var. Hem merdiven çıkarken nefes darlığı oluyor hem de tesisatı döşerken nefes darlığı oluyor. Onun üzerine diyor ki ya bu herhalde önemli bir hadise olabilir. Onun üzerine doktora gidiyor. EKG çekiyorlar, akciğer filmi çekiyorlar, kan tetkikleri yapıyor, bir şey çıkmıyor. Çünkü böyle dinlenme anında veya ağrı olmadığı takdirde veya nefes darlığı olmadığı veya yorgunluk öyle aktif o anda olan bir hadise olmadığı zaman kan tetkikleri normal çıkabilir. Onun için söylediğim gibi videolarımı bu açıdan da gözden geçirebilirsiniz. Sonra inşaatın işleri bitiyor. İnşaatın işleri bittikten sonra tatile gene memlekete gidiyor ve memlekette babasına tarlada yardım etmek amacıyla yola çıkıyorlar. İşte kazmalarını, küreklerini alıyor ve tarlada çalışmaya başladıktan kısa bir süre sonra bu yorgunluk o kadar ileri hale geliyor ki kazmayı bile kaldıracak halim yoktu diyor ve onların hepsini yere bırakıyor ve oraya yere yığılıyor. Hemen paldır küldür traktör arkasından bir arabayla beraber oradaki bölge hastanesine götürüyorlar ve bölge hastanesinde ortaya çıkıyor ki 3 damarında da ciddi darlık var. Ama özellikle bir damarından krizi geçiriyor. O damarına ilk önce bir stent takıyorlar. Sonra 3-4 gün orada yattıktan sonra kalp krizinin belirtileri ortadan kayboluyor. Daha sonra ikinci damarında da stent takıyorlar. Üçüncü damarı için de ilaç tedavisi veriyorlar. 6. Şimdi bu 5 belirtiye ek olarak söylemem gereken bir şey var. O da kadınlarda daha farklı bir belirti var. O da kalp krizi geçiren kadınlarda %70'e yakın oranda uykusuzluk ve uyku problemi ortaya çıkmış. Yani eğer kadınsanız, uyku problemi yaşıyorsanız ve yaşınız da uygunsa kalbinizi mutlaka kontrol ettirin. Erkeklerde ise bu tür bir bulgu görülmemiş.
Temel amacımız özellikle risk faktörünüz varsa, yani anne babanızda veya kardeşlerinizde kalp hastalığı varsa, şekeriniz varsa, tansiyonunuz varsa, kolesterolünüz varsa, sigara içiyorsanız, şişmansanız o zaman doktora gidip düzenli olarak kontrol olmak zorundasınız. Bir diğer önemli konu gene kadınları ilgilendiren konu. Özellikle kadın şeker hastalarında, uzun müddet şeker hastalığı olanlarda bazen hiçbir belirti vermeden direkt olarak kalp krizi de ortaya çıkabilir. Bu yüzden zaten kalp krizine, kalp damar hastalığına da sessiz katil adı verilir. Bir diğer önemli küçük bir not, işinize yarayabilecek bir not, o da şöyle: eğer bir kişi kadınsa, şeker hastasıysa ve 10 yıldan fazla insülin kullanıyorsa ve kataraktı varsa, inanın bana herhangi bir şikayeti olmasa dahi, ki söylediğim gibi olmayabilir, bir anjiyo yaparsanız bu kişide ciddi damar tıkanıkları bulma şansı oldukça yüksektir. Bu belirtileri bir kenara yazıyoruz, paniğe kapılmıyoruz, çevremizdeki insanları bilgilendiriyoruz, düzenli doktor kontrolünü öneriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.